Sen saraydaki zat, sen başta olmak üzere. Yanına bütün şürekanı al. Bakan, başbakan, efendim iş adamları, dışarıdan da adam taşıyabilirsin. O da serbest. Bir şartımız var. Eşit, adil koşullarda siz de Diyarbakır meydanına çıkın, biz de çıkalım. El mi yaman, bey mi yaman Diyarbakır halkı karar versin. Cesareti var mı? Yok. Cesareti yok. Şu sokaklarda yürüyecek cesareti var mı? Yok. Yürüyecek yüzleri yok çünkü. Yürüyecek yüzleri yok. Halkın huzuruna çıkacak yüzleri yok. Utanmadan, sıkılmadan şimdi halk meydana çıkmasın, belediyesine sahip çıkmasın diye baskıyı, faşizmi en üst noktaya tırmandırmaya çalışıyorlar. Burada tekrarlıyorum. Her bir arkadaşımız, buradaki her bir arkadaşımız partinin sorumlusu, yetkilisi gibi görmeli kendini. Her akşam ev ev dolaşmalı, çalışmalı.
Şu tarafa git. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Açalım, açalım.